Bir tane daha ver.
Başkanım, e, bugün boyama çalışması var Sürmeli Şenlikleri etkinlikleri kapsamında. Neler söylersiniz? Katılım nasıl?
Bizim e, göreve geldiğimizden beri sürekli vurguladığımız e, bir konu var. E, yaşanabilir bir Yozgat, tertemiz bir çevre, pırıl pırıl bir Yozgat. Dışarıdan gelenlerin imrendiği bir Yozgat'ı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu da tabii ki çevrenin düzeniyle, çevrenin güzelliğiyle ilgili bir konu. Bu noktada e, bordür taşlarının boyanması da zaten trafik olarak da bir gereklilik aynı zamanda. E, biz istesek bunu belediye personeliyle tabii yapabiliriz. Zaten de yapıyoruz. E, bir şekilde yapıyoruz bunları. E, burada bu şekilde yapmamızın sebebi bir farkındalık oluşturmak, insanların dikkatini düzene çekmek, çevreye çekmek, temizliğe çekmek. Onun için uğraşıyoruz. İstiyoruz ki Yozgat'ın insanı da yapılan güzelliklerin farkında olsun. Yapılan güzelliklere kendisi de katkıda bulunsun. Kendisi katkıda bulunursa buna daha fazla sahip çıkar, daha iyi kullanır diye düşünüyoruz. O yüzden de bunu sürmeli şenlikler içerisinde bir etkinlik olarak yaptık. İki yıl önce gene yapmıştık. Şimdi gene yapıyoruz. Yani bunun manası tamamıyla vatandaşları da bu işin içerisine katma gayretidir, çekme gayretidir. Ee, insanların bu işin farkında olmasını sağlamaktır.
Bir de ben sürebilir miyim bu fırçayla? Neyse bir tane şey yapayım. Bak basma, boya yeni boya.
Tamam mı boyadın Sabri Bey? Bitti mi? Müdürüm az kaldı. Tamam, oraya boya ver ondan.
Bak senden sonra.
Gelin. Beyazları boyuyorsun.
Yan yana gidiyor.
Belediyenin kaldırım boyama etkinliğine katılıyorsunuz. Neler söylersiniz? Nasıl bir etkinlik?
Çok güzel bir etkinlik. Fırçan değsin, şehrin renklensin. İyi, biz de geldik, katıldık işte. Başka da söyleyeceğim bir şey yok.
Vallahi güzel bir şey yaptığınıza inanıyoruz. En azından bir çevre kirliliği ortadan kalkmış olacak.
Elini korkak alıştırma.
Belediyenin boyama etkinliğine katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Güzel bir etkinlik. Yani herkes gelsin boyasın diyorum.
İlk defa boyamayı öğrendim. Yani kaldırımları. Bu yüzden çok mutluyum. Boyamak güzel bir şey.
İnşallah komşularımız hep bir arada, muhtarlarımız, vatandaşlarımız genelde güzel bir şekilde boyama yapmaya çalışıyorlar. Ne diyelim, şehrimiz güzelleş, şehrimiz güzel. Tabii her zaman başkanımızın yanındayız sürekli. Biz ondan hizmet, hizmet istiyoruz, o da bize hizmet veriyor inşallah.
Valla e, şehrimizin temizliği için, e, güzel bir görüntüsü olması için e, boyama işimize devam ediyoruz.
Biraz geri git.
Teşekkürler, şeyi gönderdim.